Motivasyon eksikliği mi yaşıyorsun? Motivasyon, hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan en güçlü itici gücümüzdür. Başarıya giden yolda bizi harekete geçiren ve engelleri aşmamızı sağlayan en önemli faktörlerden biridir. Motivasyonun önemi. 1. Amacı belirleyin. Net hedeflerinizi belirleyin. Motivasyonunuzu artırın ve sizi harekete geçirin. 2. Küçük başarıları kutlayın. Küçük adımlarla ilerleyerek kendinizi ödüllendirin. Bu motivasyonunuzu canlı tutun. 3. Olumsuz bir zihniyet gelişimin. Başarısızlıkları bir süreç olarak görmek, öğrenmemenizi sağlar. 4. İlham veren kaynaklardan yararlanın. Kitaplar, videolar ve başarılı bir şekilde alınan ilham motivasyonunuzu yükseltebilir. İşbirliği ve öğretme. Aktif öğrenme, içten gelen bir güç türeterek ve doğru kararlılıkla çalışır ise başarıya ulaşmak kaçınılmaz olur. Abone ol ve bildirimleri açmayı unutma.